Ya döndüm ya bir şey oldu burama. Şimdi yerine geldi.
Reklamsız olmaz.
Selam arkadaşlar. An itibariyle köye gelmiş bulunuyoruz.
Oy oy. Ay te.
Ve köy vlogu şu an itibariyle başlamıştır. Şöyle bir göstereyim. Evet, Nefes'le dedesi hemen şöyle bahçeye doğru gittiler. Ne yiyorsun Nefes?
Bak.
Nefes ne yiyorsun meleğim?
Bak bunlar yabani çilek. Bak nasıl seviyor bak.
Aa!
Gel. Gel bir sürü.
Şurada da var Nefes.
Bir sürü var, bir sürü.
Allah bismillah.
Bak. Ah.
Aa Nefes. Nasıl yiyor? Kahvaltı yapmadın kız sen.
Çok seviyor. Çok seviyor. Ah.
Şuraya bakın ya.
Orada da büyüklere bak, büyüklere. Bak bu yabani olmayanlara bak.
Aa!
Seda. Bak orada da bir tane.
Ha, bunlar da normal çilek, yabani olmayanlar.
Şimdi şurada beyaz çilek bak önündeki.
Şurada da var. Bu.
Bak önünde bak göster içinde bak.
Ay, çok karınca var. Bu da beyaz çilekmiş arkadaşlar.
Ay çok güzel sen. Aa. Heh. Hangi kapıyı? Hayır, öyle ittim belki de kilitledim bilmiyorum.
O olmamış anneciğim. Baba olmayanları koparıyor.
Hayır hayır olmamış gel.
Orada var bak, şurada bir sürü var.
E, giremiyor muyuz oraya? Dur. Dur. Sen, sen kopar.
Güzel mi Nefes? Kopart.
Sen kopar. Sen kopar kızım kopar.
Kopar anneciğim. Aferin ya.
Aferin.
Çok güzel.
Bunu da kopar. Aha. Bak bak burada da var. Aşkım sen. Kopar kızım. Aa! Burada da var. Bak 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 saklanmış. Aa! Al. Ay düştü yere dur.
Vallahi köyde büyüyen çocuklar çok şanslı. Ben şimdi eve doğru geçeyim. Bu tarlaları birazdan gösteririm.
Dur.
Çünkü neyini bilmiyorum yani. Bu ne baba?
He?
Bu ne?
Onu altın şey olması diye yap.
Ne ama bu?
Çilek o da çilek ya.
Bu da çilek. He.
Gel burada tamam gel gel.
Bunların ne olduğunu birazdan detaylı size anlattırırım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada evimize hırsız girmişti geçen hafta. Ee, ve bu dolapları şunu falan kırmışlardı. Ama annem yaptınız mı anne bu kırık olanı?
Yaptık.
Ve annem tekrardan mutfağı komple temizlemek zorunda kaldı. Şimdi o hırsızı girdikten sonraki evin görüntülerini <laughs> paylaşırım sizinle. Ev berbat haldeydi. Yani köy evinde para arıyorlar ama akıl mantık yani köy evinde kim para bırakır ki? Yani çok ilginç gerçekten. Ee, o yüzden böyle annem tekrardan mutfağı temizlemiş. Şu odanın ha yani şuradaki yüklüklerini hale getirdiklerini falan da size göstereceğim. Hatta şimdi yanda görüyorsunuzdur, belki yana koyarım bilmiyorum. Ama mahvetmişler. Ee, bir tek şey vardı alınabilecek. Annemin hamur yoğurma makinesi. Ee, Karaca'nın, o da iki bin T L değerinde biliyorsunuz. Onu da annem bu yüklüklerin altına koymuştu. Onlar buraları karıştırırken ona ya denk gelmemişler ya işimize yaramaz diye almamışlar bilmiyorum ama alınabilecek bir tek o vardı. Onu da almamışlar. Sadece böyle işte babamın sigarasını, tesbihini falan almışlar. Büyük ihtimalle gençler, köyün gençleri. Ben öyle tahmin ediyorum. on sekiz yirmi yaşında gençler çünkü bunu yapabilecek kişiler. Ee, bizim şurada demir kapı var. Biz burayı sonradan yaptırdık. Buradaki, şuradaki, şuradaki tahta kapıyı kırmışlar. Fakat o demir kapı olduğu için orayı açamamışlar. Orayı açamadıkları için de bu camı açmışlar bir şekilde. Bu camdan buradan atlayıp bu demir kapıdan sonraki kısma girmişler. Böyle şeyler yapmışlar. Haram zıkkım olsun. Annem <laughs> fındık kırmış iki buçuk kilo kadar. <laughs> Kırık fındığı almışlar. O kadar emek gitti yani. Haram zıkkım olsun. Asla helal etmiyoruz. Böyle Allah hidayet versin inşallah. Ne diyelim. Bu eve üçüncü falan oluyor hırsız bu arada. Artık jandarmalar tanıyor biz arayınca hırsız girdiğini bilip direkt geliyorlar. Ee, ama parmak izi falan da almamışlar bir şey gitmediği için. Eski tüplü televizyon vardı. Onu da beğenmemişler. Buradaki eski L C D televizyonumuzu almışlardı bir önceki girdiklerinde. O gidince biz buraya tüplü televizyon getirmiştik. Bu sefer tüplüyü beğenmemişler beyefendiler. Onu almamışlar. Öyle yani. Neyse şimdi çayımızı koyduk. Kahvaltı yapımına hazırlığına geçeceğiz.
Şimdi
Kahvaltılıkları getirdik biz yazlıktan. <clears throat> Böyle taşımak o kadar zor oluyor ki arkadaşlar. Yani hem tarlaya bir şekilde gelmek lazım iki üç günde bir. Ama burada komple her şeyi bırakamıyoruz. Gidip gelirken böyle peynirini, zeytinini bile taşıyorsun, çok zor oluyor. Hani evler yakın, yirmi dakika bile sürmüyor ama zor oluyor yani. Yapacak bir şey yok. Çünkü hem buraya böyle gıda alışverişi hem oraya gıda alışverişi olmuyor. O yüzden git gel yaparken sürekli böyle bir şeyler taşıma halindeyiz. Peynirimiz, eski kaşar, tulum peynir. Burada dün annem fasulye yapmıştı. Bugün onları yiyeceğiz. Dünkü yemekleri getirdik o yüzden. Şimdi diğerlerini de alıp geliyorum. Domates keselim şöyle güzelce. Salatalık keselim. Şöyle.
Bu biberi acaba annem kızartmak için mi aldı? Neyse. Zeytinimiz. Dünden kalan pilav. Bunlar dolaba gidecek. Bu neymiş? Heh, köfte yoğurdu annem. Onu acaba sabah için mi aldı? Kızarttı bilmiyorum. Şöyle bir, bir iki tane yumurta getirmiş. Annem şöyle bir şey almış arkadaşlar. Şu an yanıyor mu bu?
Şeftali.
İçinde yanıcı jel var. Allah. Psikolojikmen sıcakmış gibi geliyor. Çayı getirdik, üstüne koyacağız. Soba yakmadığımız zamanlarda çayı burada hemen eve git gel yapmayalım diye. Böyle bir şey. Çok mantıklıymış ya. Bu var mı acaba Trendyol'da filan? Gür yap. Neyse, soframızı gösterelim. Kızartmalar, poğaçalar, börekler, zeytin, peynir.
Bizi de göster.
Efendim?
Gel anne.
Ben de mi geleyim? Ne yapacağım ben oraya gelip? Oturacağım. Tamam.
Alo. Geliyorsun değil mi amca?
Geleyim anneciğim. Bekle, geliyorum. İnme.
Tamam hadi bekliyoruz.
Geldim.
Ay.
Kay bakayım. Kay dedeye doğru.
Gel. Gel.
Kay.
Gel. Gel annesi sen de tut.
Ben de oturayım şöyle kız.
<laughs> Allah Allah.
Sallan sallan nefesçik.
Fidelerimizi gösterdim fidelerimi.
Yaylan yaylan.
Bak kendimiz ektik.
Göstereceğim onları. Sonra gezeceğiz beraber.
Bak.
Arkadaşlar Nefes Hanım bir yarım saat kestirdi. Normalde günde tek uyku yapıyor ama sanırım <laughs> köyün havası çarptı. Kahvaltıdan sonra böyle çok uykusu geldi. Emzirirken uyuyakaldı. Ben de hemen böyle bu koltuğa yatırdım. Yarım saat kestirdi. Artık öğleden sonra da bir yarım saat uyursa günlük uykumuzu almış oluruz. O ne? Gergedan mı? Şimdi böyle bir oyuncak poşeti vardı. Ee, onu Nefes'in önüne koydum. Böyle Nefes'in eski oyuncakları, Özgü Duru'nun eski oyuncakları böyle karışmış hepsi. Şu gerçi Nefes'in eski oyuncağı değil, yenisi ama bu niye burada bilmiyorum. Herhalde geçen geldiğimizde bırakmışız.
Kumanda bende, kontrolde, tuşlara bas ve başlasın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Ha, öyle ağzın acır annem bırakırsan. Sonrasında şu kitabı da burada bırakmıştım. Bu böyle yırtılmayan, ıslanmayan, hiçbir şekilde bir şey olmayan sapasağlam kitap. Ömürlük kitap arkadaşlar. Bu kitaba ne yaparsanız yapın asla zarar veremezsiniz yakmanın dışında. <laughs> Bakın burada çiğnenebilir, yırtılmaz, yıkanabilir, toksik madde içermez yazıyor. Ne, takayım mı bunu? Taktım. Şimdi kızımla oyuncak vakti. Tamam. Sonra şu nefesin vazgeçilmez hayvanlarından bir iki tane yine burada bırakmıştım. Sonuçta çocuklar burada da vakit geçiriyor ve bunlar da gerekiyor. Bu kına tefimiz. Ablamınki sanırım bu. Şöyle bir köpük tabancamız. Böyle oyuncaklar ortaya karışık. Bunları niye size gösterdim hiç bilmiyorum. Şunu çok seviyorum bakın. Hop. Hop. Kurbağa zıp zıp zıpladı. Zıpladı zıpladı. Sen de yap. O parmakını anne sever. Aa, bastır bastır yapamadı. Göstereyim mi? Şöyle parmağını getir. Ucundan bastıracağım. Aa, ufacık. Zıpladı. Bu nasıl? Bunlar bezelye arkadaşlar. Babaannem böyle ayıklıyor. Göstersene bize bir iki tane.
Heh. Burada bezelye diktik, araka çıktı yani.
Araka. Nasıl yani? Zaten arakanın içinden çıkar bez.
Araka değil bu. Beni, beni göstermiyor.
Göstermiyorum.
Şey, bezelye diye ektik. Araka.
Tamam da içi sonuçta bezelye daha bunun anlamadım.
Yok araka araka işte. Araka başka oldu.
Bunun içini ayıklamayacak mıyız?
Ayıklayacağız araka, şey, araka olacak. Onun ismi araka. O bir yediğimiz taze.
Bak şurada bak şurada. Bak.
Allah ay.
İki tane. Öbür torunların da yiyecek.
Nefes erik koparsın. <laughs> Bu normal yuvarlak bezelye de.
Ha, bu işte araka, bunun ismi araka. Herkes biliyor.
Tamam, bunu ayıklayacağız içini.
Hı. Aha bak aha.
Aha. Bunu haşlayacağız.
Bu araka işte bak göster.
Tamam. Ben giderken götüreyim de haşlayıp atayım buzluğa.
Ah. Bu ol, olsaydı bezelye olacaktı bu ama kartlaşmış. Bu yenilir, bu da arakası yani.
Hmm.
Anladın?
Anlamam ben bu işlerden. Heh.
Efendim? Arkadaşlar ben şimdi hem nefes için hem de bizim için bir semizotu yemeği yapmaya karar verdim. Şöyle tencereyi burada bir sudan geçirdim. Ee, burada rende makinesi var. Bu Cook Plus Karaca'nın rende makinesi. Bende beyazı var. Takipçilerim bilirler. Ben o kadar <laughs> memnun kaldım ki hemen sonrasında anneme aldırdım. Ama annem alırken kırmızısı da çıkmıştı ve kırmızı rengi daha uygun fiyatlı. Tek farkı renk seçeneği yani. Benimki beyaz. Ben alırken kırmızı yoktu. Olsa kesinlikle kırmızı alırdım. Fiyat farkına değecek bir şey değil. Çünkü zaten tezgahta kullanmıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ee, her türlü aynı işlevi görüyor. Benimkiyle aynı. Ee, şimdi soğanları, havucumu bunda rendeleyeceğim. Şunu söyleyebilirim. Rende makinesi almadan önce çok gereksiz bir şey gibi geliyordu ve ne gerek var diyordum. Ama özellikle çocuktan sonra o kadar çok önemini anladım ki size anlatamam. Yani ben mesela mor lahanayı bile artık kesmiyorum. Bunun çünkü başlıkları var, kesici. İşte salatalığı bile doğramıyorum genel olarak. Bunun böyle başlıkları var, kesici falan. Mor lahanayı mesela diğer başlığında yapıyorum. Aynı zamanda bunu dondurma yapabiliyorsunuz falan. Ben alırken tabii iki yüz altmış lira mıydı neydi? Şimdi fiyatlar yükseldi ama dediğim gibi fiyatlar yükseldiği için böyle bir kırmızı renk üretip daha uygun fiyata piyasaya koymuşlar. Şimdi hemen soğanlarımı rendeleyeceğim. Sonrasında ben bir adet de havuç da ekliyorum. Güzelce bunları yıkadım ve başlayalım. Arkadaşlar şimdi annem çapa yapıyordu. Dedim ki sen beceremiyorsun anne, bana ver.
Heh.
<laughs> Şimdi ben yapayım.
Şimdi çapa nasıl yapılmaz onu göstereceğiz size. Hı.
Şimdi arkadaşlar önemli olan şu mısır, tamam mı? Şunun etrafındaki otları temizleyip mısırın üzerine toprak atmak, yani köküne.
Yani şu ileride gördüğünüz gibi olacak. Bak yapılmış yer, yapılmamış yer.
Yani mısırın kökü böyle yüksek toprakla olacak, tamam mı?
Şimdi.
Şimdi başlıyoruz. Bismillah diyerek tabii ki. Böyle otlarımızı bakın şurada, burada ince çalışacaksınız köküne zarar vermemek için.
Hı. O da fasulye, onu da şey yapma yani.
Ha, okey.
Maşallah. Hı.
Anne ben Karadeniz kızıyım ha.
Hı.
Boş değil yani. Genetiğimizde var tarla işleri.
Anasına bak, kızını al.
Aynen.
Tamam, onlar da mısır. Bak şimdi onlara ince çalışma yapacaksın.
Biliyorum onların mısır olduğunu. Geldim işte.
Hı.
Aşkım sen kızına neden güvenmiyorsun?
Şimdi bir de benim yaptığımı göstereyim.
Hadi bakalım.
Şimdi sıra bende.
Ama güzel bak. Şurayı güzel çalışmışım, gördünüz mü?
Evet güzel yaptın. Aferin kızıma benim.
Şimdi annem tabii hızlandırılmış versiyon.
Biz buna çapa deriz. Mısır çapalıyor.
Büyük ihtimal herkes çapa diyor zaten. Eh, mısırı gidiyor. Ah! Mısırı götürüyor. Götür. Baba o yapma sen de. Bitti de.
Kopartın tarafını, kopartın yemiyor. İleri atıyor. Ondan sonra bana diyor ki aman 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 diyor.
Evet. Bugünkü dersimiz çapaydı.
Ben de benim omuzlarım ağrıyor aslında.
Ay.
Hasta oldum. Ama ben hasta oldum. Gel şu kapıyı yapalım mı? Gel. Gel şu kapıyı tamir edelim.
Burası mı kaldı anne çapalık bir tek?
Oğlum hep olacak kızım. Burayı yaptık ama bak.
Bugün bitmez ki, biter mi?
Yok bitmez ama şu arayı bitireyim tamam.
Ver ben yapayım biraz anne, dinle.
Yok kızım.
Niye güvenmedin mi bana? Alerjik uyandığım bir günden herkese merhabalar. Şu anda annem ev süpürüyor. Ben de hemen video çekeceğim diye üzerime ceketi aldım ve kamerayı açtım. Ve Nefes de burada neneannesini izliyor. Çünkü neneannesi buva yapıyor. Biz şimdi Nefes'le birlikte markete gideceğiz arkadaşlar. Bu sabah misafirlerimiz var kahvaltıya. Esra'yı eski takipçilerim bilirler. Hani İstanbul'a bize gelip kalmıştı vesaire. Esra annesiyle birlikte bize kahvaltıya gelecek. E, biz de onlar için güzel şeyler hazırlayacağız. Tatlı olarak ben ıslak kek ve vanilyalı dondurma düşündüm. Yalnız evde kakao bir paket kalmış. İki paket gidiyor bu tarifte. Bu tarif mükemmel bir tarif. O yüzden şimdi dokuz olmasını bekliyoruz. beş dakika var marketin açılmasına. Nefesle birlikte markete gideceğiz. Kakaomuzu alacağız. Vanilyalı dondurmamızı alacağız. Ve gelip e, yapacağız. Hatta markete giderken makineye şey yumurta ve şekeri koyarım. Biz marketteyken o iyice bir çırpar onu, köpürtür. E, umarım sesim geliyordur arkadaşlar. Süpürge de açık bir yandan ama. Arkadaşlar ben ıslak kekimi yaptım. Bu süreçte videoyu çekemedim çünkü nefes durmadı ve mecburen telefonu açıp eline vermek zorunda kaldım. Böyle birkaç tane şarkı açtım. Orada hemen ıslak kekimizi yaptık. Şöyle mücverimizi yaptık. Annem şurada mantar soyuyor. Böyle biraz karışık haldeyiz. Hızlı hızlı yapıyoruz. Patatesi falan soyduk. Burada da nefesi ben bir adet yumurta haşlamıştım ve bir tane mücver koydum önüne. O da şimdi böyle yemeğini yiyor. <laughs> Ya bu kız arkadaşlar çok huy değiştirdi burada. Dedesi anneannesi çok şımarttığı için mi nedendir bilmiyorum. Böyle şeye de başladı. Sinirlendiği zaman böyle yüzümü falan yolmaya çalışıyor. Onun istediğini yapmadığım zaman yüzüme falan saldırıyor. Böyle tırnaklarını geçiriyor. Hani onu da nereden öğrendi bilmiyorum. İçgüdüsel bir şey büyük ihtimal ama.
Bilmiyorum ne olacak. Biraz da hasta oldu burada. Şu anda antibiyotik kullanıyor. Yine kulak iltihabı tekrarladı. Ona da veriyorum. Bakalım inşallah İstanbul'a dönünce biraz düzelecek. Çok tepki vermiyorum öyle yaptığı zaman. Kızmıyorum. Tepki vermiyorum. Ne yapıyorsun sen falan demiyorum ki bunu oyun haline getirmesin. Böyle biraz yapıp şey yapacağını düşünüyorum. Tepki vermedikçe devamını getirmeyeceğini düşünüyorum. Ama bakalım. Yemeğini asla biz yediremiyoruz. Sadece kendi yiyor. Böyle huylarımız var. Yani iki yaşa başı, iki yaşa yaklaştıkça zaten bu huylar olacağını biliyordum ama bu kadar hızlı bir geçiş yapacağımız ya da bu kadar huyunun değişeceğini tahmin etmiyordum. Çünkü gerçekten <laughs> tam bir Karadeniz'in hırçın kızı olma yolunda ilerliyor o kız. Annem, seni çok seviyorum aşkım. Ben yemeyeceğim. Teşekkür ederim anneciğim. Sen ye bir tane. Güzel olmuş mu? Doydun mu? Tamam. Arkadaşlar bugün böyle kolay ama güzel şeyler yaptık. Mücver yaptık, patates kızarttık, e, sigara böreği kızarttık. Burada kaşarlı mantar yapacağız. Önce bunları tereyağıyla pişirdik. Şimdi kapattık altını. Misafirlerimiz geldiğinde kaşarlarını ekleyeceğiz. Sonrasında burada biber kızartmamız var ve masamızı da şu şekilde koyduk. Bakalım tabakları tanıyacak mısınız? Tabaklar benim kahvaltı takımımın tabakları. Böyle şimdi buraya şey yapacağız. Nefes de dışarı çıkmış Seda diye bağırıyor. Efendim. Kapat annem kapıyı. Misafirler gelince açarız. Şöyle evi de toparladık. Süpürdük. Sildik güzelce. Bu masa arkadaşlar Mert'in <laughs> çocukluk masası. Ama bunun sandalyesi de vardı sanırım. O kırılmış mı? Annem bilmiyorum yani. Yok diyor şu an. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Böyle eğer yirmili yaşlarındaysanız veya işte yirmi yaşlarında kardeşleriniz varsa hatırlarsınız. Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın. <laughs> Bu şarkıyı biliyor musunuz? Bence biliyorsunuzdur. Ee, Nefes, Mert çok izliyordu. Nefes diyorum. Mert o kadar seviyordu ki yani biz bile Tarçın'ın bütün bölümlerini ezberlemiştik. İşte Gülçin, Nurçin, Yalçın, Tarçın hepsi böyle isimleri bu şekilde. Çok sevdiği için de ona böyle yazı tahtası almıştık. Birinci sınıfa falan gidiyordu sanırım o zaman. Ee, böyle bununla derslerini yapıyordum. Şimdi Nefes kullanıyor. Nefes neredesin?